Ben Mustafa Bostancı, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Merve bana eşlik edecek. Mutfağımı Merve'ye bırakıyorum.
Bugün eti puf pastası yapacağız. Ee, Bir adet eti pufumuz, e, iki çikolata sosumuz ve e, tencere ve olmazsa olmaz çırpıcımız ve iki, e, iki bardak, iki buçuk bardak süt dökeceğiz. Pastamızı yapabilmek için borcamız da var. Ve şimdi sütümüzü dökelim. Çikolata sosumuzu da dökelim. Çikolata sosumuzu yapmaya başladık. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuz oldu. Şimdi soğumaya bırakacağız. Daha güzel olması için içine Ülker çikolatası atıyoruz. Ve soğumaya bırakıyoruz. Çikolata sosumuz soğurken biz de eti puflarımızı diziyoruz. Soğudu. Şimdi dökmeye, pastamızı yapmaya başlayalım. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.